Çocuğun YouTube sayfası var da. YouTuber.
Ama bozmadan. Böyle bozmadan anneciğim. Bak çok tatlılar bak.
Ses geliyor. Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Bak bak.
Bak Ella. Mickey.
Benim ben ne kadar baktım. Çok güzeller.
Çok güzeller değil mi?
Anne bu ne?
Bunun adı neydi?
Bunun adı ne?
Bunun adı neydi? Pikachu.
Anne kartı.
Bak bak şuna bak.
<laughs> Anne bu ne?
Mumu. Bir bak.
Anne bu.
Ağzını gördün mü kocaman?
Ben bunu. Anne ben bunu bu.
Yum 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 yum.
Anne bu ne? Buna bakalım. Buna bakalım.
Bakalım o neymiş? Yunus balığı gördün mü?
Anne bu birisi.
Binsin mi üstüne? Yüzüyorlar mı şimdi? Yüzüyorlar. Dur ama yere atmayalım. Hadi gel. Gel bakalım bakalım.
Hı?
Bak Spider-Man. Gördün mü?
Anne bu ne anne?
Bak burada da pembe panter var.
Anne bu ne?
Leopar. Bak Pikachu'lara.
Anne bu ne? Anne bu ne mi? Sekizi. Anne bu ne?